A Y T P D F'sinin konu tarama testi bir ile devam ediyoruz. Sayfa yetmiş altı. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdaki hangisidir diye soruyor. Şimdi dikkat edin. Bu ifadenin önce kökleri var mı yok mu diye bunu bir kontrol edelim. Denklemi her zaman sıfıra eşitliyorduk. Denklemi sıfıra eşitlediğim anda kökleri olup olmadığını bir bakalım. Hemen delta'ya bir bakalım. B kare eksi dört A C. B dediğim ifade iki, ikinin karesi dört çarpı dört çarpı eksi bir çarpı eksi on. Buradan da dört eksi kırk olaraktan bulunur ve eksi otuz altı olur. Delta sıfırdan küçükse kök yoktur diye bir ifademiz vardı ikinci dereceden denklemlerde. E o zaman ben buralarda herhangi bir kök bulamadığıma göre işaret incelemesinde neyle başlamam lazım? Eksiyle başlamam gerekiyor. E dikkat edin, daima her taraf eksi oldu. O zaman pozitif olma ihtimali hiçbir zaman yoktur. Hemen ikinci soruya geliyorum. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdaki hangisidir? Dikkat edin, üslü sayılar olaraktan verilmiş ve taban birden büyük. O zaman taban birden büyükse eşitsizlik hiçbir zaman yön değiştirmezdi. Peki hepsini bir yerde topluyorum. Eksi x, eksi iki büyük eşittir, büyüktür sıfır. ikiye bir, x'e x dedim. Eksiye artı olur. X eşittir buradan ikidir ya da nedir? Eksi bir. Eksi bire iki aralığını çizdim. Dahillik yok. İçleri boş. Neyle başlayacağım? Artıyla başlıyorum. Eksi artı. Pozitif alanları taramamı istiyor. O zaman eksi bir ile iki ifadesi. Yani şöyle düşünün. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar. Birleşim ikiden artı sonsuza kadar. Devam edelim. Eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerlerinin toplamı kaça eşittir? Bütün ifadeyi sıfıra eşitliyorum. X buradan eksi üç ya da nedir? beştir. O zaman eksi üçe beş diye aralığımı çizdim. Eşitlik yok. Her ikisine dahil değil. Neyle başlayacağım? Artıyla, eksi artı. Şu bölgedeki değerlerin toplamını istiyor. O zaman eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dördü alabilirim. Şunların toplamı zaten sıfır yaptı. O yüzden cevap yedidir. Eşitsizliğin çözüm kümesi hangisidir? Karşıya atıyorum. iki bölü x eksi x bölü iki sıfırdan küçüktür. Payda eşitlersem bunu iki ile bunu x ile genişletirsem dört eksi x kare bölü iki x sıfırdan küçük. Köklerini bulalım. Bu ifadenin kökü ya ikidir ya da eksi iki. Aşağıdaki ifadenin kökü de sıfırmış. En küçükten en büyüğe kadar dizdim. Dahillik yok. O zaman içleri boş. Neyle başlayacağım? Üst taraf eksi, alt taraf artı olduğu için eksiyle başladım. Kök gördüm, artı, eksi, artı. Nereyi istiyor? Negatif alanları istiyor. O zaman eksi ikiden sıfıra kadar, ikiden sonsuza kadar. Denklemini sağlayan birbirinden farklı en küçük iki pozitif tam sayının toplamı kaça eşittir? Hemen köklerini bulalım. X eşittir üç, x eşittir eksi iki, bir de ne vardır? beş var. O zaman en küçükten en büyüğe kadar yazdım.
Dikkat edin, bu sefer dahillik var. O zaman eksi iki ile üçe dahil ama beşe değil. Ne ile başlayacağım? Artı artı artıdan artı ile başlıyorum. Kök gördüm. Eksi artı eksi. Negatif alanları istiyor. Yani şu bölgeler. Bize diyor ki en küçük iki pozitif tam sayının toplamı. O zaman pozitif dediği için negatiflere bakmıyorum. üç ile beş aralığında en küçük üç ve dördü alabilirim. Onların toplamı da cevabı yedidir. Denklemini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Hemen bakıyorum. Birinci ifadede x kare artı x artı beş sıfır eşit ama buradan delta sıfırdan küçük geldi, kök yoktur. X kare artı bir eşittir sıfır dedim ama buradan da delta sıfırdan küçük olduğu için kök yoktur. Sadece kök üstteki bu denklemden geliyor. dörde iki eksiye artı dedim. X eşittir buradan ya dörttür ya da nedir? Eksi iki. Eksi ikiye dört diye yazdım. Dahillik yok. İçleri boş. İşaret incelemesine bakıyorum. Kök gelmese bile işarette söz sahibi değiller. O zaman üst taraf artı artı artı. Tamam, artı olduğu için artı ile başladım. Eksi artı. Pozitif alanları istiyor. Eksi iki ile dört dış taraflarını taradım. Peki dikkat edin. Benim aralığımdaki ifadelerde eksi ikiden küçükleri alıyorum. Önce bir çözüm kümesini yazalım. Eksi sonsuzdan eksi ikiye kadar, dörtten artı sonsuza kadar. Peki bu aralıktaki sayı değerlerini yazacak olursam, çünkü farklı tam sayı değerlerinin toplamını soruyor ya, eksi ikiden küçükleri yazıyorum. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş diye gideceğim. dörtten büyükleri yazacağım. beş, altı, yedi diye gideceğim. Bu arada eksi ikiyi alamıyorum. Peki ben bu ifadeleri toplamaya kalktığım anda bak beşler gitti, altılar gitti, yediler gitti. Geriye sadece iki tane değer kalıyor. O yüzden cevap eksi yedidir. Denkleminin çözüm kümesi A B olduğuna göre A çarpı B nedir diye sormuş. Peki üst tarafta hemen on altı eksi x karenin köklerini bulalım. X dörde eksi dörttür. üç üzeri x'te kök yoktur. Boş küme. X kare eksi x artı birde kök yoktur. Delta çünkü sıfırdan küçüktür. O yüzden ben köklerimi eksi dörde dört yazdım. Neyle başlayacağım? Eksi artı olduğu için eksiyle başladım. Artıya e, eksi. Dahillik vardı. Onları unutmayalım. O zaman bu ifadenin çözüm kümesi pozitif alanları tara dediği için eksi dörde dört aralığıdır. Çarparsam cevap eksi on altı. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıda hangisidir diye sormuş. Dikkat edin. Kuvvet ne kadar büyük olursa olsun önemli değil. Önce tabanı sıfıra eşitle. Tabandaki kökü bul. Sonra eğer kuvvet tekse bu tek katlı köktür. X eşittir iki ya da eksi iki ve x eşittir beş köklerini buldum. En küçükten en büyüğe kadar dizdim.
Peki eşitlik var mı? Var. Eşit olduğu kısımlar birincisi üç, ikincisi iki, eksi iki ve beşe eşit değil. Neyle başlayacağım? Artı birin iki bin yirmi birinci kuvveti artı. Artı. Alt taraf eksi olduğu için eksiyle başladım. Kök gördüm artı, eksi, artı, eksi. Hangi bölgeler? Pozitif alanlar. Demek ki şu bölgeleri taramamızı istiyor. Dikkat edin, eksi iki ile iki dahil ama üç dahilken beş değildir. Peki gelelim bir sonraki soruya. Bütün kökleri bulalım. X eşittir eksi beş. Dikkat edin, e, çift kat, kare olduğu için çift katlıdır. X eşittir eksi üç, x eşittir sıfır ve x eşittir iki. X eksi ikinin dokuzuncu kuvveti tek olduğu için tek katlıdır. En küçükten en büyüğe kadar dizdim. Eksi beşi unutmayın. İsterseniz kök tablosuna dahil edin, ister etmeyin. Zaten bir şey değiştirmiyor çünkü çift katlı. Dahillik yok. Neyle başlayacağım? Artı, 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 artı ile başlıyorum. Dikkat edin. Artı birin karesi artı. Artı. Alt taraf artı. Artı birin dokuzuncu kuvveti artıdır. O yüzden artı ile başladım. Eksi, artı, eksi, eksi. Peki benden neleri istiyordu? Pozitif alanları istiyor. Yani şu kısımları tarıyorum. En küçük negatif tam sayı diye sorulmuş. Eksi üç dahil değil. Dahil olsaydı onu alırdım ama eksi üçten büyük en küçük tam sayı değeri eksi ikidir. Denkleminin çözüm kümesi hangisidir diye sormuş. X eksi birin kübü x eşittir birdir. E, tek kuvvet olduğu için tek katlı. dokuz eksi x kare demiş. X eşittir buradan ya üçtür ya da nedir? Eksi üçtür. beşinci kuvvet tek olduğu için tek katlı. X üzeri altı, x eşittir sıfırdır. Kuvveti çift olduğu için çift katlı. Peki en küçükten en büyüğe kadar dizdim. bir, üç. Peki neydi? Eksi üç tek katlı, sıfır çift katlı. Unutmayın bir tek katlı, üç tek katlı. Dahillik yok. Neyle başlayacağım? Dikkat ediyorum. birin kübü artı. Eksi birin beşinci kuvveti eksi. Alt taraf artı olduğu için eksiyle başladım. Kök gördüm artı, eksi, çift katlı eksi, artı. Peki benden hangi bölgeleri istiyor? Pozitif alanları istiyor. O zaman eksi sonsuzdan eksi üçe kadar, birden üçe kadar olaraktan cevap bulunabilir. Eşitsizliğini sağlayan farklı x doğal sayıların toplamı kaça eşittir? Şimdi x eksi ikinin on üçüncü kuvveti demiş. O zaman x eşittir buradan ikidir ve dikkat et tek katlı. Mutlak x eksi beş eşittir sıfıra. Şimdi dikkat edin. Eğer ben bu ifadenin karesini alırsam mutlağı ortadan kaldırabiliyorum. O zaman x eksi beşin karesi eşittir sıfırsa x eşittir beştir. Ve karesi çift olduğum mantığıyla gidersem çift katlıdır. X artı üçte x eşittir eksi üç çift katlı. iki x artı üçte kök yoktur. X üzeri on iki x eşittir sıfırdır ve çift katlıdır. O zaman en küçükten en büyüğe kadar dizmeye başladım. Eksi üç, sıfır, iki ve beş.
İsterseniz tekrardan söylüyorum. Çift katları dizmenize gerek yok. Eksi üç çift katlı, sıfır çift katlı, iki ve beş. Dikkat edin beş de çift katlı. Peki neyle başlayacağım? Artı, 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 artı. Artı ile başlıyorum. Çift katlı, artı, tek katlı, eksi, eksi, eksi diye gitti. Bu arada dahillikleri unutmayalım. Sıfıra dahil değil, eksi üçe dahil, ikiye dahil, bir de neye dahil? beşe dahil. Diyor ki sıfırdan küçük olan kısımların, yani şu kısımların toplamını mı istemiş? X doğal sayıların toplamı ama doğal sayılar dediği için sıfırdan küçüklerin hepsi gitti. sıfır ile iki aralığında bir ve iki var. Ancak cevap şıklarının da üç yok. Neden? Çünkü eğer ifadelerde eşitlik varsa payın kökleri çözüm kümesinde değil mi diye kontrol edin. iki çözüm kümesinde evet. Eksi beş pardon beş çözüm kümesinde mi? Değil. O zaman beşi buraya dahil edin. Eksi üçü dahil edemiyorsunuz. Zaten doğal sayı değil. O zaman toplarsam cevap sekizdir. Devam ediyorum. Çözüm kümesi nedir diye sormuş. O zaman birinci ifadede x eşittir iki. X eşittir eksi iki geliyor. Eksi iki dikkat edin çift katlı. Mutlak x eksi bir ifadesini ben sıfır eşitlersem deminki yaptığım gibi karesini alabilirsiniz ya da direkt sıfır eşitleyip çift katlı diyebilirsiniz. Çünkü kare ile mutlak değer aynı görevi görüyordu. Ama dikkat ettim. Mutlak x eksi beşi ben sıfır eşitlersem mutlak x eşittir beş. O zaman bu ifade ya beştir ya da eksi beş. Çift katlı ya da tek katlıkla alakalı bir durumumuz yoktur. Peki en küçükten en büyüğe kadar dizdim. Eksi iki, bir, iki, beş. Dikkat edin dahillik var. O zaman önce dahillikleri yapalım. Eksi ikiye dahil, bire dahil, ikiye dahil ama beş ile eksi beşe dahil değil. Şimdi çift katları yapalım. Eksi iki çift katlı, bir de ne çift katlı? bir çift katlı. Peki neyle başlıyorum? Artı, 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 artı ile başladım. Tek katlı kök eksi, artı, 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 eksi. Peki pozitif alanları diyor. Şu bölgelerin tamamı. O zaman benim ifadelerimde dikkat edin. Eksi beşten nereye kadar geldim? ikiye kadar. iki dahil. Birleşim beş dahil değil. Nereye kadar? Artı sonsuza kadar. O yüzden cevabım Ceyhan'dır. Devam ediyorum. Eşitsizliğinin farklı x tam sayı değerlerinin toplamı kaça eşittir? Birinci denkleme dikkat edin. Delta sıfırdan küçük olduğu için kök yoktur. X eşittir üç ya da x eşittir yedi kökleri geldi. üçe yedi diye dizdim. Dahillik var mı? Var. üçe dahil ama yediye değil. Artı ile başlıyorum. Eksi artı şu bölgede. Hangi değerler var? üç var, dört var, beş var ve de altı var. Toplarsam on, on beş, on sekizdir.
Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diye sormuş. Hepsini sıfıra eşitliyorum. X kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfıra. dörde bir eksiye artı dedim. X buradan ya dörttür ya da nedir? Eksi bir. yedi eksi x'te x eşittir yedidir ve tek katlıdır. Kuvveti tek. Mutlak x eksi on yedi, yani bunu sıfıra eşitlersem x eşittir on yedi yapar. Ve dikkat edin çift katlı ve x eşittir beş, o da çift katlı. En küçükten en büyüğe kadar dizdim. Eksi bir, dört, beş, yedi, on yedi. Dahillik yok. O zaman hepsinin içleri boş. Ve dikkat etmeniz gereken nokta çift katları unutmayın. on yedi ve beş. Neyle başlayacağım? X karenin ifadesi artı. yedi eksi x'te baş katsayı eksi birdir. Eksi birin kübü eksi. Mutlak değer artı. X eksi beşin karesi artı. O zaman eksiyle başladım. Çift katlı eksi, tek katlı artı, çift katlı artı, tek katlı eksi, artı. Negatif alanları istiyor bizden. Yani şu bölgeler. O zaman ne oldu? Eksi bir ile dört aralığı birleşim. Dikkat edin, bunun tamamını tarayabiliyorsunuz. yedi ile yedi dahil değil. Sonsuzda. Ama burada on yedi değeri paydayı sıfır yaptığı için kümeden on yediyi çıkarmak zorundayız. Peki geldik bir sonraki soruya. Eşitsizliği sağlayan x farklı tam sayı değerler nedir diye sormuş. X eşittir eksi iki. iki bin on altı çift katlı olduğu için çift kat. X eksi üç üzeri yüz kırk üç. O zaman x eşittir üçtür ve burada tek katlıdır. X küp de x eşittir sıfır tek katlı. dokuz eksi x karede x eşittir bir üç gelir, bir de ne gelir? Eksi üç. yüz dördüncü kuvvet olduğuna göre çift katlı çift katlı. Ancak üçten bir yandan tek bir yandan çift geldiği için bu ifade neye düşüyor? Teke. Aslında şöyle düşün. Buradan iki tane geldi. Buradan bir tane geldi. Toplayınca üç oldu. O yüzden teke düştü. Peki en küçükten en büyüğe kadar dizdim. Eksi üçü aldım. Eksi ikiyi aldım. sıfırı aldım. Bir de üçü aldım. Artık üç tek katlı. Herhangi bir ifadem yok. sıfır zaten tekti. Eksi iki çift katlı. O zaman eksi üç de çift katlı. Peki dahillik var mı? Var. O zaman eksi ikiye dahil. Diğerlerine dahil değil. Hocam üç payın da köküydü ama paydadan da olduğu için sıfır bölü sıfır geliyor. O yüzden olmadı. Hangi şartla başlayacağım? Artı birin iki bin on altı kuvveti artı. Artının yüz kırk üçüncü artı. Artı. Eksi x'in yani eksi birin yüz dördüncü kuvveti artıdır. O yüzden artıyla başlarım. Tek katlı eksi artı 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 diye gitti ve negatif alanları istiyor.
sıfır ile üç aralığında. Peki sıfır ile üç aralığında hangi değerler var? Hemen onları yazalım. bir var, iki var. Başka var mı? Yok. Ancak burada bir şey dikkatinizi çeksin. Sıfıra eşitlik varsa payın kökleri dahil olacaktı. Eksi iki payın kökü olduğu için dahil mi? Değil. O zaman bunu da dahil edin. O yüzden cevap üç tanedir. Ve gelelim son soruya. Sağlamayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır diye söylemiş. O zaman hadi köklerini bulalım. X küp eşittir sekiz derim. X eşittir buradan ikidir. X artı bir sıfır derim. X eşittir buradan eksi bir. X kare artı beşten zaten kök gelmiyor. Çünkü delta sıfırdan küçük. Peki hadi o zaman en küçükten en büyüğe kadar dizdim. Dahillik var mı? Var. O zaman ikiye dahil ama eksi bire dahil değil. Neyle başlayacağım? Eksi artı artıdan eksiyle başladım. Ee, tek katlı artı eksi. Şimdi sağlamayanlar dendiğine göre biz ne yapacağız bu tarz ifadelerde? Tam zıttını. Sıfırdan küçük istiyordu, artık nereye tarayacağım? Sıfırdan büyükleri tarayacağım. Neden? Sağlamayanları dediği için. E o zaman ben bu aralıkta hangi sayı değerlerim var? Dikkat edin, eksi bir bir öncekini sağlamıyordu, artık sağlayacak. sıfır var ve bir var. ikiyi alamam çünkü ötekini sağlıyordu. Sağlamaması lazım. O yüzden kaç tane varmış? üç tane varmış.